Çorum'da 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 101. yılı, koronavirüs salgını nedeniyle alınan önlemler altında buruk kutlandı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Atatürk Anıtı'nda düzenlenen tören az sayıda katılımcıyla gerçekleştirildi.
23 Nisan 1920 Türk ulusunun tarihinde kendini bulduğu ve egemenliğe eriştiği gündür. Kurtuluş Savaşı'nda tek bir yürek, tek bir bilek olan Türk ulusu egemenliğinin 101. yılında yine el ele, yürek yüreğe bir 23 Nisan daha heyecanla kutlamanın gururunu yaşıyor.
Sosyal mesafe kurallarına uygun yapılan törende Milli Eğitim Müdürü Abdullah Kodek anıta çelenk sundu. Tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından sona erdi. Milli Eğitim Müdürü Abdullah Kodek yaptığı açıklamada, böylesine önemli bir günü koronavirüs salgın nedeniyle sade bir törenle kutlamış olmanın burukluğunu yaşadıklarını ifade etti. Kodek, gönül isterdi ki bayramımızı daha coşkulu, daha heyecanlı bir şekilde kutlayalım. Ancak salgın nedeniyle bunu gerçekleştiremedik. Bu salgının bir an önce bitmesi ve önümüzdeki yıllarda bayramlarımızı büyük bir coşku içerisinde kutlamayı diliyorum dedi.
Bugün çocuklarımızın en mutlu günü. Keşke gönül isterdi ki daha coşkulu, daha heyecan içinde bu bayramı kutlayalım ama malumunuz dünya genelinde olan bu salgından dolayı çocuklarımızla beraber daha fazla hemhal olamadık. Sadece çelengimizle koymakla yetindik ama inşallah duam odur ki bir sonraki 23 Nisan bayramına ulus olarak, uluslararası bir şekilde bütün dünyada bu salgının bitip bu bayramımızı en coşkulu, en içten bir şekilde kutlarız. Bütün duamız o. Ben sizlere de ayrıca göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Keşke daha böyle coşkulu kutlasaydık, değil mi? Dua edelim mi inşallah seneye. İnşallah. Şu ortalık bitince biraz hastalık falan, değil mi? Hep beraber coşkuyla kutlarız. Günü sizin gününüz. Var mı bir isteğiniz?
Doğru söyleyin. Varsa söyleyin hemen. Bak gün bugündür. Ha?
Virüs bitsin hocam.